Merhaba çocuklar. Bugün Maşa ile birlikte Kinder Joy kızlara özel sürpriz yumurta açacağız. Hem de tam üç tane. Maşacığım, bakalım içinde neler var. Hazır mısın? Hazırım. Hemen açıyoruz o zaman. Üçlü sürpriz yumurta kutumuzu açmaya başlıyoruz. Bakalım nereden açsak daha kolay olur. Evet, Kinder Joy üçlü yumurta kutumuzu açıyoruz. Buradaki yumurta işaretinden yırtarak başlayalım. İçinde üç tane kızlara özel yumurta var. Bir, iki ve üç. Hangisinden başlasak acaba? Hangisinden? Maşacığım sen seç hadi. Bu olsun. Bu mu olsun? Evet. Tamam, bu olsun. İlk yumurtamızı açalım. Ha, Maşacığım bir araba çıktı. Baksana. Bir de etiketi var. Bakalım neymiş? Hmm, bu bir prens arabasıymış. Bak, burada gösteriyor. Bir prens aracı. Buraya da etiketini yapıştıracağız. Buradan prensimizi kopartalım. Ve buraya yapıştıracağız. Arabamız hazır. Bakın şimdi arabamızı fırlatacağız. Şimdi diğer sürpriz yumurtamıza geçiyoruz. Ve bakalım bunun içinden ne çıkacak? <gasps> Bir kedi gördüm. İnanmıyorum. Çok tatlı bir kedi bu. Bakalım önce neymiş? Şu kedilerin tatlılığına baksanıza. Şu bize çıktı. Bir tane de siyah kedi, bir tane de sarı kedi var. Bakın şapkası ve kazağı var. Hemen giydirelim küçük kedinin şapkası ve kazağını. Kazağı bu şekilde giydiriliyormuş. Kollarını takalım. Bakın kazağı ve de şapkası. Şapkasında çiçek bile var. Çok tatlı bir kedi. Benim favorim şimdiden bu oldu. Yerini açmadım ama bence en tatlısı bu. Şimdi son yumurtamızı açıyoruz Maşacığım. Bu senin son yumurtan.
Bakalım bunda neler var. <gasps> Bunda da siyah bir şey çıktı ama bu kedi değil. Bu kaplan galiba. Bakalım neymiş? Hmm, evet, bu bir kaplan. Şu. Hmm, baksanıza. Annesiyle altına gireceği bir çalılığı var. Bu çalılığı yapalım şimdi. Bakalım nasıl oluyor. Çalılığın üst tarafını da yapalım. Annesiyle birlikte sığınacakları küçük bir çalılık. Ne kadar da sevimliler. Hadi bakalım içeri girin. Bu annesi, bu da yavrusu. Ne kadar da tatlılar. Ay, baksanıza. Hmm, çok şekerler. Değil mi Maşacığım? Evet, çok tatlılar. Peki sen oyuncaklarımızdan hangisini beğendin? Beyaz kedimizi mi? Küçük ve anne kaplanımızı mı? Yoksa arabamızı mı? Ben arabayı beğendim. Araba çok tatlı. Tamam tatlım. Araba senin olsun.